Ay bir kapıyı çalıyor, hemen açmam lazım bir dakika. Kim gelmiş bakalım. Şöyle. Merhaba. Merhaba, size bunu vermek için geldim. Bay bay. Bay bay. Bunu sonra açalım. Şuraya koyayım. Bir dakika. Ding dong. Ay yine kim geldi? Açayım kapıyı. Ha, ne oldu? Yine gelmiş. Efendim, size bir hediye vermek için geldim. Hediye size aitmiş. Kimin verildiği bilinmiyor. Tamam. Bay bay. Bay bay. Ay bugün de ne? Bakayım. <gasps> Bu çok güzelmiş. Hemen bunu odama koymalıyım. Dur. Ay telefon çalıyor. Neyse. Evet arkadaşlar bakın, merhaba, bana geldi. Çok güzel. Çok beğendim. Hemen bunu koymam lazım. Nereye koyacağım? Biraz odamı toplamam lazım. Odam çok dağınık. Onları şuraya koyacağım. Siz buraya geçin. Bu burada duramıyor. Burada duramıyor arkadaşlar. Bu başka bir yere gitmesi lazım. Hı. Oyunda şuraya gelsin. Çiçek burada kalsın. Yok. Bu kalsın ama bunu koyamıyorum. <laughs> Çiçek gitti. Çiçek öldü. Çiçek öldü arkadaşlar. <laughs> Şimdi yerine koydum. Tamam. Da şu kutuya koyayım ya. Şöyle. Ding dong, ding dong. Evet arkadaşlar, bu arada bir sorun oldu. <laughs> Özür dilerim. Hı? Evet, şimdi kapıyı açıyoruz. Kapıyı açayım. Kim gelmiş yine? Evet, teslimat. Yani kimin verildiği bilinmediği bir hediye geldi size efendim. <gasps> Bayağı büyükmüş bu vallahi. Tamam efendim, alın. Bye bye. Bye bye. Oha, çok güzelmiş bu. Bu kalmış galiba. Ay bu çok güzelmiş. Bu da çok güzel ayıcık.
Arkadaşlar uçtu. <laughs> Uçtu arkadaşlar. Ne oldu az önce bilmiyorum. Ama uçtu. <gasps> Ama arkadaşlar şunun uçması çok komik. <laughs> Ay çok güzel. Ay yanlışlıkla dokundum. Ama neyse. Oy bak burada da şey var. Ya şurada da bir üst vardı. Şuraya koyalım. Şapkada. Arkadaşlar şunların uçması komik değil miydi? Şöyle. Vallahi ben yapmadım. <laughs> Kendi oldu. <laughs> Çok komikti ama. Neyse. Bunu koyalım. Videoda değil. Heh. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım. <gasps> Çok güzel bir üstmüş. Hemen giymeliyim. Bana çok güzel oldu. Tamam sen giy. Bak bana çok güzel yakıştı. Neyse. Bunu buraya koyalım. Evet. Ağacı şuraya koyacağım. Lan o ne? Bismillah, çok güzel bir açma, onu böyle ben koyarım. Hemen şunu sulamam lazım. Çürüyor. Çok. Lan bu ne? <laughs> Ne olmuş? Ay bacık da çok güzel. Ay bunlar nerede? Bu ne lan? Çok güzelmiş. Bak saklamış bile. Oh, çok güzel bu da. Dur. Evet. Şimdi buraya attım bunu. Çok güzel olmadım ya. Ben çok beğendim. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Çok güzel oldu. Evet ben çok güzel bir oda tasarladım. Vallahi. Hadi ben PlayStation oynayacağım. Anladık. Tamam bakalım. Bunun yerini... Ya bu güzel olmuş vallahi. Güzel olmuş. Bunu da buraya koymuş. Ay yok çok güzel olmuş. Ben burada yatarım artık. Tamam. Lan kapı çalıyor. Bu ne lan?
Efendim bu ne? Bu ne? Bu hediye ne? Bunu kim verdiğini bilmiyoruz hala. <laughs> Hiç komik değil. Tamam. Efendim bunu kimin verdiğini bilmiyoruz ama çok hediye gelmiş. Evet çok bak çok güzel eğleniyorum ben. Ben gidiyorum, bu hediyeler benim. Leon benim bunlar git. Hadi bay bay. Kış kış. Heh. Şimdi ilk şuradan başlayalım. Bu ne? <laughs> Bir şey gelmiş. Şunu bakalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir dakika lan bunlar ne? Bir tane daha. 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 Aa bak bu gelmiş. Çok güzel. Şunu mutfağa koyayım. Evet. Şimdi aa bak çiçek gelmiş. Çiçeği koyalım. Bu çiçek zaten ölmüş. Bunu çöpe atacağım. Şunu koyayım. Koyayım yok ki neyse. Oha çantanın içine girdi. Yok. <laughs> Neyse. Vazgeçtim. Lavabo durmasın, şurada dursun. Hayır ben bunu alacağım. Oho, bunu çok güzel bir çiçek. Bunu 1000 liraya aldım. Evet. Dünyanın en güzel şeyi çıktı. <gasps> Oh my god. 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 <gasps> Anam bu Oh my god diyecekken. Bu ne lan? Bu ne? Bu olmuş oyunda. <laughs> Bu hayvan gibi geziyordu. Neyse. Şimdi bunları ben nasıl yerleştireceğim? Arkadaşlar bir bug oldu. Lan ne oluyor oyuna? <laughs> Bir dakika lan. Oyun bug'a çöktü. Arkadaşlar oyun bug oldu. Bug bug bug. <gasps> Evet, böyle oldu. Evet, çok kötü biliyorum. <laughs> Evet, şimdi göstereyim. Şurada bir çiçek var. Oyun ve ayıcık var. Evet, çok güzel bunlar değil mi? Evet. Böyle arkadaşlar. Bu arada postaları attım çöpe. <laughs> Hiçbir şey gerek yoktu. Bakın burada da çantalar var. Çanta çanta. Bak bunu oynuyormuş bunda. Bunu da zaten biliyoruz. Evet. Tıp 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 tıp. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Dünyanın en güzel boku.